Felsefe, akıl, mantıkla geliyor, geliyor biri. Ondan sonra kalkıyor diyor ki Allah ezeli ise onu kabul ederim diyor. Hani evveli yok. Ama diyor bu alem de ezeli. Bunun da evveli yok. Yani kadim, kıdem de oradan geliyor yani. Kadim. Halbuki bize göre bir tek Allahu Teala kadim, ezeli ve ebedi. Ezelilikte Allah'tan başkası ezeli yok. Sıfatları da öyle. Sıfatları da Allah'tan ayrılmadığı için zatından sıfatları da kadim. Ondan sonra sıfatü zati vel ef'ali turran kadimatü masunatü zevali. İsterse Allah'ın zatına ait sıfatlar işte hayat, ilim, semi', basar, irade, kudret, kelam, tekvin, diri olmak, bilmek, işitmek, görmek, arzu etmek, gücü etmek, konuşmak, icat etmek. Bu sıfatlar. İsterse izafi olsun, yani fiil sıfatları olsun, ihya, imate, tahlik, terzik gibi. Yani işte diriltmesi, öldürmesi, yaratması, rızık vermesi, onlar mahlukatıyla, yarattıklarıyla müteallik oluyor. Halbuki hiçbir şey yaratmasa bile hayat, ilim, semi, basar sıfatları onda mevcut. Vücut, var olmak, kıdem, evveli olmamak, beka, sonu olmamak, vahdaniyet, bir olmak, birlik kendine mahsus olmak, muhalefetül havadis, sonradan yaratılanlara hiçbir bakımdan benzememek, kıyam bir nefsi, kendi zatına yeterli olmak, kendi başına durmak. Biz herkes Allah ile duruyor. Nefes almamız şu anda Allah'ın vermesiyle, aldırmasıyla, verdirmesiyle. Hemen öldürebilir bizi. Ama Allah-u Teala kimse müdahale edemez. Allah-u Teala kimse zarar veremez, zeval veremez, öldüremez. Çünkü neden? Varlığı kendinden. Kimseden emanet almış değil ki. İşte onun için bu felsefe kafası diyor. Sanki diyor yani tamamen olmasa da ekseriyet. Zaten ekseriyet adam bir maddeyle bile müşrik olur. Allah hakkında yanlış bilse, ahiret hakkında yanlış konuşsa. Bir meselede bile kafir olur. Öldükten sonra dirilmek yok dese kafir olur. Dese ki Allah'tan başka kadimler var. Yani ezeli olanlar var, evveli olmayan var. İşte bu alemdir, bunun ham maddesidir, bilmem ne, heyuladır, şunlardır, bunlar. Allah'tan başka ezeli olmadığına göre var dese kafir oluyor işte. Bir meseleyle bile kafir oluyor.